Bugün sizlerle birlikte e, W W E iki K yirmi üçte Royal Rumble yapacağım. Evet arkadaşlar, YouTube'da size açıklama olarak dedim ki yetmiş abone olunca Royal gelecek demişim. E siz de aboneler hemen ya abone hemen abone oldunuz. Oldunuz ve bir anda yetmiş altı aboneye ulaştık. Sağ olun. Son Royal Rumble yapacağımızı söylemiştim. Evet arkadaşlar, rakip olarak bize kimi göndermişler? Heh. Şimdi kalk ayağa. Bize Cody, bize Cody Rhodes, Roman Reigns falan işlemez. Oh. Ah. Oğlum sen kimsin? Sırtını kırmak çok basit Cody Rhodes.
This should be interesting. What an exciting addition to this match.
Ve bırak ya. Aa!
You do not want to see him win the match.
Arkadaşlar can otuz kişilik istediği çekiyorum. Diğerinkinde kaç adam yapayım yorumlara yazın.
Able to seize the opportunity.
Evet, son yılını bırak. Maci geldi. Kudrot. Abi rakip olarak Kudrot'u mu verdiniz bize? Zaten bay bay yılanıyor. Ya oğlum sen yine bir pislik yaparsan Kudrot'u gitmeye yardım ederim. Ne oldu? Abla hala çekiyor mu? Teyzemin zaten sesi bu. Ya. Çok slam yaptı. Ulan Seeker'ın hareketini çalmaya utanmıyor musun? Çok sıra Undertaker'ın hareketi. Ha bakalım. Hadi. Ne oldu?
Abla durdursan. Başlat. Of.
Arkadaşlar Logan Paul'u stunlı ettim ama gene de bir şeye yaramadı. Gel. Gel. Ay. Hı. Aha. Aha şunun canı yok ha. Öldüreyim şu derdi. Ha. Dur. O abi gelen geçen beni dövüyor ya. Belki oyun lan ben. Ya ves. Ve size bir El Fatiha. Çünkü adam şutanlı oldu ve gitti. Düştü. Eğer bunda da gitmesi var ya, Karrion Kross bir harika. Harika. Pardon. Ha, bitti. Maç. Şimdilik bay bay diyelim Jey Uso. Jey Uso bay bay. Gigante. Elendik ya. Ya. Öf, elendik ya. dokuz. Elendik, böyle bir şey yok. Bir de Randy Orton'la ya. Shane orada hareket yapıyor derken Jey Uso. Jey Uso araya girdi. Ha Shane. Shane Jey Uso'yu dövüyor ama Jey Uso kurtuldu. Aha Shane de bir tane yumruk. Noam Dar Kane'i dövüyor. Aha Kane bu sefer Noam Dar'ı dövüyor. Kane de Jey Uso'yu dövüyor. Oo, Brock Lesnar olarak geliyorum. Evet arkadaşlar, Brock Lesnar'ım. Jey Uso zaten stun, stunlı bir güzel ağzını gidiyoruz Uso'nun. Ya Doink the Clown yapma şunu ya. Palyanço. Palyanço'nun ismi de Doink the Clown bu arada bilmeyenler için. Aha! Oo, babası gel, oğlu geldi. Babası atıldı, oğlu geldi. Babası atıldı, oğlu geldi.
Babası atıldı, oğlu geldi, dur. Şunu alma. Kalk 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 kalk. Abi kalksana. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Harika. Abi ben oyun bu benimle dalga geçiyor. Oğlum ben ne yaptım az önce? Neyse boş ver. Geç onu. Oo bakalım. Commander Azeez. Ya sen kimsin ya? Dominik çık aradan. Bak Dominik. Ulan Dominik sen istedin bunu. Sen istedin bunu. İstedim bunu Dominik Mysterio. Kafana kafana. Al bakalım. Ha, gel. Gel. Oğlum sen kimsin? Gel sıra sende. Sıra sende. Ya sen kimsin? Ulan Jey Uso. Oh, Brock Lesnar. Canı biraz yeşil ama kırmızı kırmızılaşmış yani. Brock Lesnar. Of. Dominik'in ağzına ettik. Yo Dominik ağzına ettik ama saldık yarı. Oğlum salmasaydık adam gebermişti. Oğlum bir çıkın. Oo! Oo! Chain'ti. Da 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 hadi beyler. Hoppa. Chain'i bir el atıyor. Chain kalk ayağa. Şimdi bye bye. Chain. Chain. Oo! Hayır. Hayır Dominik Mysterio. Dominik Mysterio. Gel. Gel. Kaçma lan bebek. Ulan Giovanni Vinci. Seni bu yüzden döveceğim ama dövemiyorum. Çünkü şuradayız şu an. Dinleniyoruz biraz. Canımız iyidir iyidir, idare eder bir canımız var.
İdare eder bir canımız var. Ha, kalkmışız. Abi ya. Oh. Eğer Rey Mysterio olsaydı var ya. Stun olmuştu ben. Stun. Gel lan buraya. Gel lan. Götün yemiyor ulan. Hayır. Ulan Jason Mysterio öyle kanka mısın? Jinder Mahal geliyor. Abi Brock Lesnar'la atılırsam var ya, bir daha bana şans gelmez. Atılmadım he. Şimdi. Oğlum. Abi ben niye vuramıyorum? Abi ben niye dövemiyorum adamları? İşte bir bokluk var bak. Oyunda bir bokluk var. Ha. Oyunda bazen bir şeyler oluyor ama sonradan düzeliyor. Al finisher'ımı da yatamıyorum. Ya sen kim? Finisher'ımı sana çekim de. Ulan finisher'ımı karşıladı. Sen kimsin finisher'ımı karşılıyorsun? Çakal. Çakal. Yürü seni boğara kadar bir çocuk. Akıllı. Abi kaçtı ya. Abi kaçtı ya. Ooo, K O. K O hareketinin kankasını çekti Giovanni Vinci. Oo, Alexander. Ne yapıyorsun? Uy Alexander'a neler yaptık neler neler yaptık neler. Hayır. No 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 no. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. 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 İşte bu. İşte bu. Bu kadar basit gitmeyiz biz. Bu kadar basit. Oo! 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 Oo!
Aha, Giovanni Vinci ile Madrid buluştu az önce. Oo, kim geldi? John Cena. Üf, kim geldi kim? Arkadaşlar, biz Brock Lesnar olarak devam edeceğiz. Ya Jericho kalk ya. Bende bokluk mu var? Bakın. Heh. Oy, <laughs> Giovanni Vinci bir cevap verdi derken. Omos geliyor. yirmi altıncı. Double team yaptık. Matt Riddle'la. Oğlum sen kimsin? Hı? Ulan senle bir kanka oldum lan. Sen bana vurmuyor. Aa. Ben sonun kötü olur dedim. Gel. Gel. Sen şimdi bir güzel atalım. Oo, Alexander. Alexander şerefsiz bana kuruluyor lan. Ulan sen kimsin, hep bana kuruluyorsun? Lan. Omos. Omos. Omos senin ağzına sıçmasan ben de Cemal Mert. Ben de ben de Mert değilim. Gel. Gel. Arkadaşlar, eski ismim Cemal Naci'ydi. Ee, adımı değiştirdim. Ya oğlum bu bana hep karışıyor. Oğlum sen kime karışıyorsun lan? Çakal. Çakal. Hı, hı, ye. Şimdi seni ayağa kaldırıp finish çekeceğim. İzleyin. Nasıl? Al bu kadar. Bu kadar basit. Ama sus ettik arkadaşlar. John Cena'na John Cena'ya bak. Solo geliyor. Solo Sikoa geliyor. Oğlum sen yürü sen birader sen hayırdır? Bıçak. Bak sen. He. Şimdi sana bir signature çekmez miyim ben? beş yüz signature. Hoppa iki. Hoppa üç. Oo, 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 oo. Ya ooo Baby. Lan John Cena bizi dövüyor, fark etmedim. Gel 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 John Cena. Gel bakalım. <laughs> Elime düştün. <laughs> Kalk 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 kalk. Öyle kadar pes etme. Yürü. Oo! Ne yapıyorsun bro? Atsana adamı. Niye hareket yapmayı deniyorsun? Atam atam adamı atamayacaksın. At at. Oh. Attı vallahi, helal olsun. Ya Joe şimdi de boş hareket yapma. Oo, spear. Oo, spear yaptı. Büyük. Büyük S P var. Abi bu direkt kulak gene buna kuruldu ya. Abi hayır, direkt kulak beni atıyor. Ama atamaz. Ama atamaz. Ulan ben bot değilim. Ben Eric Bischoff değilim. Ben Reggie değilim. Arkadaşlar, dediğim adamlar da çok düşük genli. altmış dört altmış yedi genlik güreşçiler. Arkadaşlar, başka birisi olarak devam edeceğim.
Aç. Yavaş aç.
Tamam. Dimiz olarak devam ediyorum. Abi Dimiz'i de atarlarsa video bitmiştir. Abi Dimiz'i de atarlarsa yemin ederim videoyu bitireceğim.
Cengo.
Abi tamam. Ya sen kime geliyorsun Allah aşkına ya? Tipe bak. Hop, solo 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 skill atılır ha. Ulan anlatsanız adamı. Abi Dimiz Dimiz de Dimiz Dimiz atarlar. Atamadı. Dimiz atamadı, iyi. Biz onu atarız o zaman. Of. Ya sen kimsin?
Obo. Son son Joaquin diye ben kaldım. Yolunda atıp kazanacağız maçı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla bu tarz videoların olmasına abone, bu tarz videolar istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.